Saat yirmi.
Büyük Millet Meclisi Başkanı Hüsamettin Cindoruk bir parlamento heyetiyle Güneydoğu Anadolu bölgesinde incelemelerde bulunuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cindoruk, Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz, Anavatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ekrem Pakdemirli, Doğru Yol Partisi Meclis Grup Başkan Vekili Bekir Sami Daçi, Refah Partisi Meclis Grup Başkan Vekili Oğuzhan Asiltürk, Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu Başkan Vekili Hacı Filizli, bazı milletvekilleri bu sabah Ankara'dan bölgeye gittiler. Sayın seyirciler, bu haberimizle ilgili görüntüler henüz elimize ulaşmadı. Bu yüzden görüntüsüz olarak sunuyoruz. Batman'a inen Cindoruk ve beraberindeki parlamento heyeti Şırnak'a geçerek Dedeören Piyade Taburu'nu ziyaret etti. Burada Şırnak Tugay Komutanı Tuğgeneral Mete Sayar, Cindoruk'a briefing verdi. Sayar, güvenlik kuvvetlerinin büyük bir moral ve azimle terörle mücadele ettiğini söyledi. Meclis Başkanı Hüsamettin Cindoruk da Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün fertleri ve meclis olarak güvenlik güçlerinin yanında olduklarını kaydetti. T R T muhabiri Ali Oruç'un bildirdiğine göre Türkiye'nin güçlenen ve kalkınan bir ülke olduğunu belirten Cindoruk, ancak terör olayları sebebiyle bu bölgenin kalkınmadan yeterli payı alamadığını kaydetti. Hüsamettin Cindoruk, insan haklarının bu çağda en büyük manevi değer olduğunu, bundan yararlanmak isteyenlerin silahları bırakması gerektiğini bildirdi. Türkiye'nin güçlenmesini istemeyen ülkeler bulunduğuna dikkati çeken Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cindoruk, Türkiye yetmiş yıl savaşmamış, adil bir ülke. Kimse Türkiye'nin güçlenmesinden korkmamalı. Güçlü bir Türkiye bölgede istikrardır dedi. Cindoruk, Türkiye'nin büyük imkanlara sahip bir ülke olduğunu, terör belasının üstesinden geleceğini belirtti. Meclis Başkanı Hüsamettin Cindoruk ve beraberindeki parlamento heyeti daha sonra bir süre önce teröristlerin baskını sonucu yirmi dokuz erin şehit edildiği Taşdelen Jandarma Sınır Karakolu'nu ziyaret etti. Cindoruk burada yaptığı konuşmada güvenlik güçlerinin cumhuriyeti, devleti, demokrasiyi ve halkı koruyarak kutsal bir görevi yerine getirdiğini söyledi. Parlamento heyeti olarak güvenlik güçlerinin problemlerini dinlemeye geldiklerini belirten Cindoruk, bizim görevimiz her türlü ihtiyacınızı karşılamaktır. Yaptığınız iş çok önemli. Hepiniz gazisiniz, kahramansınız. Hizmetlerinizi ne devlet ne de millet unutamaz şeklinde konuştu. Taşdelen'den Hakkari'nin Çukurca ilçesine geçen Cindoruk ve beraberindeki parlamento heyeti burada tabur komutanlığını ziyaret etti ve erlerle öğle yemeği yedi. Daha sonra ilçede incelemelerde bulunan Cindoruk vatandaşlarla da bir süre sohbet etti.
Çukurca'da halka hitap eden Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cindoruk bölgede Türkiye'den başka barış içinde gelişen ve demokrasi içinde yaşayan ülke bulunmadığını söyledi. Cindoruk ülkede vatandaşlar arasında hiçbir ayrım yapılmadığını, insanların bin yıldır kardeşçe yaşadığını söyledi. Türkiye'nin büyüyen, zenginleşen bir ülke olduğunu, zenginliğin tek tek bütün evlere girmesi gerektiğini, bunun yolunun da huzurdan geçtiğini anlatan Hüsamettin Cindoruk şöyle konuştu. Bu kadar güzel giden işlerimiz, gelişen kalkınmamız, giderek yerine oturan demokrasimiz varken neden bu toprakların bir bölümünde silahların himayesinde konuşalım, yaşayalım? Neden bu insanlar, kardeşlerimiz gelip buralarda eşkıyaya karşı vatanımızı, demokrasimizi, milletimizi korumaya kalksınlar? Paylaştığımız bir şey mi var? Esirgediğimiz bir şey mi var? Az verdiğimiz bir şey mi var? İşte meclis onun için vardır. Bir meclis açıksa ve toprak parçasının mecliste temsilcileri, partilerimiz, milletvekillerimiz varsa düzeltilemeyecek bir şey yoktur. Hüsamettin Cindoruk silahla hiçbir sorunun çözümlenemeyeceğine işaret ederek birlik ve beraberlik içinde Türkiye'nin güçlendirilmesi gerektiğini kaydetti. Meclis Başkanı Cindoruk ve beraberindeki parlamento heyeti daha sonra Şırnak'a geçti. Şırnaklılar Meclis Başkanı ve parlamento heyetine ellerinde Türk bayraklarıyla büyük sevgi gösterilerinde bulundular. Cindoruk Şırnaklılara hitap ederken de Türkiye'nin her yöresini meclis ve anayasa için eşit olduğunu söyledi. Şırnak'ı yeniden kuracaklarını, vatandaşların bütün zararlarını karşılayacaklarını belirten Cindoruk, meclisin bu amaçla bir kanun çıkarttığını hatırlattı. Demokrasi içinde bütün yaraların kısa sürede sarılacağını, bu olayların gelip geçici olduğunu kaydeden Cindoruk, buradan göçmeyin, bu il sizin, bir yabancı ülkeye gitmek gibi fikirlere itibar etmeyin dedi. Cindoruk terör ve anarşinin çıkar yol olmadığını, eşkıyalıkla ne devletin yıkılacağını ne de yeni bir devlet kurulacağını bildirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Hüsamettin Cindoruk ve beraberindeki parlamento heyeti daha sonra Valilik, Belediye ve Tugay Komutanlığı'nı ziyaret etti. Heyet vatandaşlarla da sohbet ederek sorunlarını dinledi. Cindoruk'un gezisine Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz, Anavatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ekrem Pakdemirli, Doğru Yol Partisi Meclis Grup Başkan Vekili Bekir Sami Daçe, Refah Partisi Meclis Grup Başkan Vekili Oğuzhan Asiltürk, Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkan Vekili Hacı Filiz'de milletvekilleri katılıyor. Mardin'in Kızıltepe ilçesi kırsal kesimi ile Şırnak'ın İdil ilçesinde sekiz terörist ölü olarak ele geçirildi. Olağanüstü Hal Bölge Valiliği'nin bu konudaki açıklaması şöyle.
Güvenlik kuvvetlerince yürütülen çalışmalar sırasında karşılaşılan ve teslim ol çağrılarına ateş açarak karşılık veren teröristlerden beşi, on bir Eylül bin dokuz yüz doksan iki günü Mardin ili Kızıltepe ilçesi kırsal alanında, üçü de Şırnak ili İdil ilçesi Kayalıköy bölgesinde olmak üzere sekiz terörist ölü olarak ele geçirilmiştir. Çatışmalar sırasında yaralanarak Diyarbakır Askeri Hastanesi'ne kaldırılan Astsubay Başçavuş Rıza Atan kurtarılamayarak şehit olmuştur.
Ele geçirilen teröristlerin yanında dört adet uzun namlulu silah ve teçhizatları, dört tabanca, çok miktarda örgütsel doküman elde edilmiştir. Ayrıca Diyarbakır Bismil ilçe merkezinde on Eylül bin dokuz yüz doksan iki günü saat yirmi bir otuz sıralarında devriye görevi ifa eden polis otosuna ateş açan bir terörist olay sonrası Kalaşnikov silahıyla birlikte yakalanmıştır. Öte yandan güvenlik kuvvetlerince sürdürülen çalışmalarda teröristlere yardım, yataklık ve kılavuzluk yaptıkları, örgütlenme faaliyetlerinde bulundukları, yasa dışı örgütün bildirilerini dağıtmak ve kepenk kapattırma eylemlerine katıldıkları ve örgütün il komitelerinde yer aldıkları tespit edilen Tunceli ilinde beş, Bingöl ilinde iki, Hakkari ilinde iki, Mardin ilinde bir ve Batman ilinde beş olmak üzere toplam on beş örgüt mensubu yakalanarak sevk edildikleri adli mercilerce tutuklanmışlardır. Güvenlik kuvvetlerince Hakkari Merkez Üzümlü Köyü ve Çukurca Yolu, Şırnak Silopi ilçesi, Diyarbakır İl Merkezi Dökmetaş ve Kozan köyleri, Van Gürpınar ilçesi kırsal alanı ve Şırnak Uludere ilçesi sınır hattında yapılan arazi ve yol aramalarında toplam otuz adet uzun namlulu silah, on iki adet değişik çap ve markada tabanca, bu silahlara ait çok sayıda şarjör ve mermi ile yedi adet el bombası elde edilmiş, olaylarla ilgili altı kişi yakalanarak gözaltına alınmıştır.
İçişleri Bakanı İsmet Sezgin, yasa dışı terör örgütü P K K'nın sadece Türkiye için değil, bünyesinde Kürt kökenli vatandaşları olan İran, Suriye ve Irak için de bir tehlike oluşturduğunu söyledi. T R T muhabiri Bünyamin Şahin Tahran'dan bildiriyor.
Türk ve İran heyetleri arasında resmi görüşmeler başladı. İçişleri Bakanı İsmet Sezgin görüşmelerin başlangıcında ülkeler arasında zaman zaman farklı görüşler olması ve pürüzler çıkmasının kaçınılmaz olabileceğini kaydederek önemli olan sorunların anlayış ve açık kalple ele alınması ve diyaloğun açık tutulması olduğunu vurguladı. İsmet Sezgin iki ülke arasındaki ortak sınırın güvenliği için anlaşma ve protokollerin etkin bir şekilde işletilerek sınırda var olabilecek boşlukların takviye edilmesini istedi. Yasa dışı terör örgütü P K K'ya karşı yapılacak işbirliği konusunda da değinen Sezgin şunları söyledi. P K K, Marksist-Leninist ideolojiye dayalı, bölgemizde bağımsız bir Kürt devleti kurulmasını amaçlayan ve bu menfur emellerine ulaşmak için en acımasız terör yöntemlerine başvurmaktan çekinmeyen terörist bir örgüttür. Biz bu özellikleriyle P K K'nın sadece Türkiye için değil, bünyesinde Kürt kökenli vatandaşlar olan komşularımız İran, Suriye ve Irak için de tehlike teşkil ettiği inancındayız. P K K'nın amacı Türkiye Cumhuriyeti topraklarının bir bölümünün koparılmasıdır. Bu taktik bugün Türkiye'ye yöneltilmiştir. Bundan sonraki aşamalarda diğer komşularımıza yönelteceğinden hiç kuşkunuz olmamalıdır. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bu terör örgütüyle sonuna kadar mücadele etmeye ve kökünü kazımaya kararlıyız. Bu mücadeleyi de demokratik yöntemler içerisinde başarıya ulaştırmakta da azimliyiz. Ancak bu mücadelede dostlarımızdan, komşularımızdan destek ve işbirliği beklememiz de tabiidir.
Ne Türkiye'nin istikrarsızlığı komşuları İran ve Suriye'ye ne de komşularımızın istikrarsızlığı Türkiye'ye yarar sağlayacaktır. İçişleri Bakanı Sezgin, Suriye'ye yaptığı ziyarette de konuyla ilgili görüşmelerde bulunduğunu anlattı. Sezgin, Suriye ve Kuzey Irak'taki gelişmelerin terör örgütünün elemanlarının İran topraklarına sızarak saldırılarını sürdürmelerine yol açtığının değerlendirmeler arasında olduğunu söyledi. İsmet Sezgin, Perihan ve Alan hudut karakollarına yapılan saldırıların bu değerlendirmeleri teyit ettiğini de kaydetti. İran İçişleri Bakanı Abdullah Nuri de iki ülke arasında çok eskiye dayanan tarihi bağlar ve ortak yararlar bulunduğunu söyledi. Sorunların diyalog yoluyla çözülebileceğini belirten Abdullah Nuri, bazı örgüt ve grupların kendi çıkarları için Türkiye ve İran'ın menfaatini istemediklerini bildirdi. İran İçişleri Bakanı Nuri, iki ülke arasında imzalanan bütün anlaşmaların uygulanmasından yana olduklarını kaydetti. Abdullah Nuri, Türkiye'de Şah yanlıları, halkın mücadeleleri ve bazı örgütlerin ülkesi aleyhine faaliyette bulunduklarını öne sürerek bunun önlenmesini istedi. İçişleri Bakanı İsmet Sezgin de Türkiye'de hiçbir örgütün İran aleyhine faaliyette bulunmasına izin verilmediğini ve verilmeyeceğini vurguladı. Türkiye'den İran'a hiçbir saldırı olmadığını işaret eden Sezgin, faaliyette bulunduğu iddia edilen örgüte ait bilgi verilmesi halinde etkin mücadele edeceğini sözlerine ekledi. İsmet Sezgin daha sonra İranlı meslektaşına bir Kur'an-ı Kerim ile el yapımı çanta, kristal vazo ve gümüş tepsi armağan etti. İçişleri Bakanı Sezgin, Salı günü Türkiye'ye dönecek.
Edilen nüfusa bin dokuz yüz ellide ulaştığını hatırlatarak, Ankara beş milyon nüfuslu bir şehir olacak. Eğer Ankara'ya yeni ilave şehirler yapılmazsa Ankara gecekonduların içinde boğulurdu dedi. Bu düşünceyle yirmi beş yıl önce bu toprakların satın alındığını ve yapılan çalışmalarla bugünlere gelindiğini vurgulayan Demirel, devlette devamlılık var, buraya kadar emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz diye konuştu.
Huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ve bu sitenin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çağdaş bir site olacaktır. Çağdaş Türkiye'nin çağdaş Ankara'sına yakışır çağdaş bir site olacaktır.
Başbakan Süleyman Demirel, Türkiye'de bu yıl inşa edilen üç yüz bin konuttan yüz otuz bininin toplu konut desteğiyle gerçekleştirildiğini belirtti.
Ve başka ileri ülkelerde insanlar nasıl yaşıyorsa bizim halkımız da öyle yaşayacaktır. O standartlarda yaşayacaktır.
Halkın ileri ülkelerdeki insanlar nasıl yaşıyorsa öyle yaşayacağını, bunun için çaba harcadıklarını anlatan Başbakan, herkes bu ülkede başını sokacak yuva sahibi olsun derken de bunun adımını attıklarını bildirdi.
İşte gayretimiz bunadır. Evet, vatandaşımız herkes bu ülkede başını sokacak yuva sahibi olsun diyoruz. Demekte kalmıyoruz. İşte bunun adımını atıyoruz.
Başbakan Süleyman Demirel şöyle devam etti.
Türkiye'de pek çok sorun vardır. Hep olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Bu sorunların içerisinde bunalır. Kendi kendimizi bunaltır. Ve netice itibariyle deniz tutmasına maruz kalırsak hiçbir yere varmayız. Türkiye'de bütün sorunların üstesinden gelineceğine inanır. El birliği, gönül birliği, kafa birliğiyle barış içinde, sükunet içinde ve kardeşlik duygularını zedelemeden yolumuza devam edersek pek çok eryamanlarda yaparız, yollarda yaparız, barajlarda yaparız, fabrikalarda yaparız, velhasıl her şeyi yaparız. Onun içindir ki sevgili vatandaşlarım, burada hepinize birden sesleniyorum ve buradan herkese sesleniyorum. Gelin, bugün dünyada sorunu olmayan ülke var mı? Her ülkenin sorunu var.
Ama biz gerçek demokrasiyi yerleştirmeye, bütün vatandaşlarımızı insan gibi yaşatmaya, hukukun üstünlüğünü tesis etmeye ve bütün vatandaşlarımıza refah sağlamaya, geleceğe güvenle bakmalarını sağlamaya gayret ediyoruz. Binaenaleyh gelin bu büyük gayenin etrafında hep beraber yolumuza devam edelim ve hiçbir şey bizi bu yola devam etmekten alıkoymasın. İşte o zaman büyük Türkiye, gerçekten mutlu Türkiye'ye varırız.
Devlet Bakanı Başbakan Yardımcısı Erdal İnönü de ev sahibi olmayı bekleyen ve törende bulunan ailelerin hizmetin doğruluğunu ve halkın beklediği bir ihtiyaca cevap verildiğini en güzel şekilde gösterdiğini bildirdi.
Kendilerine şimdiden hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Bizim açımızdan, hükümet açısından bu projenin çok güzel tarafları var.
Erdal İnönü şöyle devam etti.
Bir defa bugüne kadar ev sahibi olamamış vatandaşlarımıza bugünkü ekonomik düzen içinde en elverişli şartlar içinde ev sahibi olma olanağı veriyoruz. Bunu yaparken özel sektörümüzün ev yapma, toplu konut yapmada uzmanlık sahibi olan bütün elemanlarından yararlanıyoruz. Bunu yaparken toplu konut yönetimimizin bugüne kadar geçmişteki çalışmalarından yararlanıyoruz. Bu arsalar dokuz yüz yetmiş dokuzda alınmış. Ondan sonra birinci kısım daha önceki dönemde yapılmış. Bir süreklilik içinde bunları sağlıyoruz. Devletin, özel sektörün ve vatandaşlarımızın bütün olanaklarını bir araya getirerek böyle güzel bir projeyi şimdi hayata geçiriyoruz. Bu bizim için büyük mutluluk. Vatandaşlarımıza verdiğimiz sözü yerine getirdiğimizi gösteren bir olay.
Devlet Bakanı Erman Şahin de törende yaptığı konuşmada yeni yerleşim alanının hem Ankara'nın konut sorununun çözümüne katkı sağlamayı hem de ana kentin sorunlarının azaltılmasını hedeflediğini bildirdi.
Toplu konut projelerini yurt satına yayabilmek amacıyla Toplu Konut İdaresi'nce ilgili kuruluşların görüşü alınarak hazırlanmış olan belediye arsaları üzerinde toplu konut ve kentsel
Belediye arsaları üzerinde toplu konut ve kentsel çevre üretimi yönetmeliğinin de yakında yürürlüğe gireceğini anlatan Erman Şahin, yönetmelikle belediye arsaları üzerinde asgari dört yüz konutluk kentsel alanlar yaptırılacağını belirtti.
çevre üretimi yönetmeliği tasarısı sonuçlanmış olup yakında yürürlüğe girecek. Bu yönetmeliğin de yürürlüğe girmesiyle belediye arsaları üzerinde asgari dört yüz konutluk kentsel alanların yaratılması,
Şahin ayrıca tasarruflarını konut için kullanılacak vatandaşlara maliyetin yüzde ellisi kadar kredi sağlanacağını söyledi.
tasarruflarını konut için kullanmayı
Başbakanlık Toplu Konut İdaresi Başkanı Yiğit Gülöksüz de Eryaman Yeşil Konutlar Projesi hakkında bilgi verdi. Buna göre proje kapsamındaki üç bin yüz seksen konut Kasım bin dokuz yüz doksan üçte hak sahiplerine teslim edilecek. Konutlarla birlikte iki kreş ve iki temel eğitim okuluyla bir kültür ve ticaret merkezi inşa edilecek. yirmi bin ağacın dikileceği yerleşim alanında çeşitli sosyal tesisler de yer alacak. Konuşmaların tamamlanmasından sonra Başbakan Demirel ve Başbakan Yardımcısı İnönü konutların temeline ilk harcı koydular.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Törene Devlet Bakanı Ekrem Ceyhun'la Milli Savunma Bakanı Nevzat Ayaz da katıldı.
Kamu Ortaklığı Yüksek Kurulu toplantısı Başbakan Süleyman Demirel'in başkanlığında Ankara'da yapıldı. Başbakan Demirel toplantıyı açarken kamu ortaklığı fonunun durumuyla devletin işleyen bütün programlarını gözden geçireceklerini söyledi. Toplantının gündeminde bazı şirketlerdeki kamu hisselerinin özelleştirilmesine ilişkin çalışmaların değerlendirilmesi de yer alıyor. Kamu Ortaklığı Yüksek Kurulu toplantısına Devlet Bakanı Başbakan Yardımcısı Erdal İnönü, Devlet Bakanları Tansu Çiller ve Ekrem Ceyhun, Maliye ve Gümrük Bakanı Sümer Oral, Bayındırlık ve İskan Bakanı Onur Kumbaracıbaşı, Sanayi ve Ticaret Bakanı Tahir Köse ile ilgili kuruluşların temsilcileri katılıyor. Başbakan Süleyman Demirel toplantıdan sonra yaptığı açıklamada özelleştirme ile ilgili konuyu bundan sonraki günlerde de görüşmeye devam edeceklerini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kıbrıs Özel Koordinatörü Nelson Letsky, Kıbrıs sorununun çözümü konusunda Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin fikirler dizisi ve haritasını desteklediklerini bildirdi.
Ankara'da temaslarda bulunan Letsky düzenlediği basın toplantısında söz konusu haritayı adil ve dengeli bulduklarını söyledi. New York'ta gelecek ay yeniden başlaması planlanan Kıbrıs görüşmelerinde Güvenlik Konseyi'nin aldığı son kararların ve ekli haritanın esas alınması gerektiğini belirten Nelson Letsky, toprak konusunda yüzdelerle yaklaşılmasına karşı olduklarını kaydetti.
In New York, months were, in my judgment, very productive months in New York. From here, I go to Cyprus tomorrow. I will meet Mister Denktash on Monday.
Letsky, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'a bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Türk tarafında kalacak toprağın yüzde yirmi dokuz artının altına düşmeyeceği yolunda garanti verilip verilmediği şeklindeki bir soruya şu karşılığı verdi.
Do I think it's yours?
Denktaş'a böyle bir garanti önceki Amerikan yönetimi ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri tarafından verildi.
Yes. And this was discussed at some length, and uh, project for relocation.
Ancak bu gayri resmi garantinin verildiği zaman koşullar çok farklıydı. Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıs Koordinatörü Letsky basın toplantısından sonra Dışişleri Bakanı Hikmet Çetin'le görüştü.
Kıbrıs müzakereleri, Kıbrıs görüşmeleri yirmi altı Ekim'de olumlu bir ortamda başlayacak.
Dışişleri Bakanı Çetin görüşmeden sonra taraflar arasında toprak, hükümet, egemenlik, yerinden edilmiş insanlar ve garanti gibi konularda genel bir anlayış ortaya çıkmadan yirmi altı Ekim'de New York'ta yapılması planlanan müzakerelerin çok yarar sağlayamayacağını söyledi.
Arayışı herkes fazlası fazla olarak belki herkes birlikte isteyen bir böyle bir çözüme de katkı yapmaya devam edeceğiz.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin son kararının ve Genel Sekreterin raporunun bazı olumsuz unsurlar içerdiğine dikkat çeken Çetin şöyle dedi.
E, Covid bundan sonra Kıbrıs'a, Yunanistan'a vatanına Amerika'ya gidecek. Ondan sonra
Ancak önümüzdeki dönemin çok iyi değerlendirilmesi gerektiğine inanıyorum.
başka düzeyde de çalışmalar devam edecek. Birleşmiş Milletler'in Bu nedenle önümüzdeki bu altı haftayı tarafların çok gerekir.
Gerekli ortam yaratılmadan, gerekli zemin oluşturulmadan New York'a gitmenin sorunlar oluşturacağı konusunda karşılıklı görüş birliğimiz var dedi. Nelson Letsky de Kıbrıs'ta taraflar arasındaki görüş ayrılıklarının yakınlaştırılması için neler yapılabileceği konusunda Çetin'le anlaşmaya vardıklarını bildirdi.
Case called is Turkish. He'll, he'll, he'll correct you and tell me what that date. We agreed on the work program, and I'm very happy uh, to be.
Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıs Özel Koordinatörü Letsky, yarın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, gelecek haftada Rum kesimiyle Yunanistan'da temaslarda bulunacak.
So I'll be leaving from here.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş, yirmi altı Ekim'de New York'a gitmek için bir ön şart ileri sürmediklerini, aksine kendilerinin ön şartlarla karşı karşıya bulunduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı Denktaş, TAK Ajansı'na verdiği demeçte, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kıbrıs Özel Koordinatörü Nelson Letsky'nin Kıbrıs'ta çözüm konusunda Türk tarafına baskı yapılmadığı yolundaki açıklamasına değindi. Denktaş şöyle dedi. Baskı bana yapıldığına göre baskı yapılıp yapılmadığını da ben bilirim. Bize güzel yurtu vermek için geliniz diyorlar. yüzde yirmi dokuz artıdan aşağı inmek için masaya oturunuz diyorlar. Bunları biz hazırladık, imzaya buyurunuz diyorlar. Bunun adı serbest müzakere değildir. Denktaş yarın adaya gidecek olan Nelson Letsky ile bütün konuları ayrıntılı olarak görüşeceğini belirtti. Bosna Hersek'te Sırpların lideri Radovan Karadzic, dört şehir ve çevresindeki ağır silahlarını Birleşmiş Milletler denetimine teslim ettiklerini bildirdi.
Karadzic, Reuters ajansına verdiği demeçte Sırpların kendilerine açılan ateşe karşılık vermeyeceklerini, ancak ağır bir saldırıyla karşılaşmaları durumunda sessiz kalamayacaklarını belirtti. Radovan Karadzic'in bu açıklamasının Sırpların ağır silahlarını Birleşmiş Milletler gözetimine vermeleri için tanınan sürenin dolmasından birkaç dakika sonraya rastladığı bildirildi. Bu arada Avrupa Topluluğu Dışişleri Bakanları eski Yugoslavya'daki sorunları görüşmek üzere İngiltere'nin Hatfield kentinde bir araya geldiler. İki gün sürecek gayri resmi toplantıda Sırbistan'a uygulanan yaptırımların ağırlaştırılması, büyükelçilerin geri çekilmesi ve Bosna Hersek üzerinde savaş uçaklarına yasak bölge oluşturulması gibi konuların ele alınması bekleniyor.